Olmuyor.
Mor nerede?
Açamıyor.
O mavi. Mor nerede?
Olmuyor.
Burada. Bak.
Mor.
Buraya getireceksin moru. Getir bakalım.
Olmuyor.
Bak böyle yapacağım böyle. Gördün mü? Yap bakalım. Burasına bas. Böyle bak. Bas. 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 Gördün mü? Mor.
Mor.
İşte oldu. Hadi şimdi turuncuya koy bakalım. Hani turuncu boncuk?
Duyu.
Nerede turuncu boncuk?
Guy.
Evet. Onu getir bakalım şimdi turuncuya.
Olmuyor.
Bak buradan böyle kayarsa olur.
Vay.
Gördün mü? Ne kadar başarılı.
Vay.
Turuncu hangisi? Hangisi turuncu? Burada turuncu. Buraya getireceksin. Evet. Getir onu buraya. Buradaki turuncuyu buraya getir. Buraya getir.
Açılmıyor.
Açılıyor, getir. Ha?
Hadi.
Oldu. Bak oluyor oluyor.
Yeşili.
Evet. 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 Bravo sana. Alkış Eslem'e. Tamam. Oldu. Alkış Eslem'e.
Ma.
Öğretmenim seni özledim.
Mın. Lise. Lise.
Bay bay yap.
Baba.